Size o kadar hasretim ki kalbim yerinden çıkacak. Bakın, sesini duyun. Yanımda siz olmayınca küçük acemi bir kız çocuğu oluyorum. Aklıma, kalbime söz geçiremiyorum. Mustafa çok özlüyor sizi. Baban çok çalışıyor. O hünkâr oldu, dünyayı yönetiyor diyorum ama dinlemiyor.
Daha bitmedi.
Bitmiş hünkârım. Muhteşem olmuş. Gözlerim kamaştı.
Ben bitmedi diyorum sultanım. Daha hayli işi var. Kusursuz olmalı, sana layık olmalı. Sen de dairene git. Ben bu gece çalışacağım. Mustafa'yı yalnız bırakma.
Siz nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Gözlerin parlamış eskisi gibi Mahidevran.
Sayenizde validem. Siz yol gösterdiniz.
Bir daha seni bezgin ve kederli görmek istemiyorum.
Mektep ne anne? Ben gitmeyeceğim, oyun oynayacağım.
Gideceksin Mustafa, kes sesini.
Kesmeyeceğim, ben babama gideceğim.
Mustafa kaçma gel. Mustafa! Yakalayın!
Valide Sultanımız sizi görmek istiyor.
Ben bir şey yapmadım validem, ne haddime. Beni has odaya sizin yolladığınızı da demedim.
Bir de söyleseydin. Ne söyledin ki siniri ateş gibi gözlerinden taşıyordu?
Hiçbir şey söylemedim. Mustafa sizi çok özlüyor dedim. Çok çalışıyor tabii. Eskisi gibi değil.
İşte bu. Bunu anla. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O bir cihan padişahı. Manisa Sarayı'ndaki muhabbetinizi rüyalarında görürsün. Burada kaç rakibin var artık. Akıllı olman lazım.